Hadi ama abartıyorsun.
Tabii canım. Abartmayalım. Dikkatsizliğin yüzünden uçurumdan düşmemize ramak kaldığını saymazsak, bir de üzerimize yıkılan kayaları ve tabii kilitli kalmalarımızı, kaybolmalarımızı da saymazsak, aslında sadece kendine zarar veriyorsun.
Aman ne tehlikeler gördük. Biraz yüksekmiş sadece.
Biraz mı?
Yani o değil de şu köprü biraz yavaş dönseymiş. İyiymiş.
Burada bir saat var.
Ne? Saat mi? İşte bu çok ilginç.
Akrep 3'te durduğu için köprüde 3 yönünde durdu.
3, 6, 9 ve 12.
Git. Bir şey olmadı. Bu kadar tableti boşuna taşıdık.
Boşuna değil, sadece doğru yerleştiremedik.
Nasıl indiysek öyle çıkıyoruz.
Hamster yöntemi.
Yerinde saydığının farkında mısın?
Şimdi kuş gibi hafif oldu. Demek ki siz ikiniz epey bir kilo almışsınız.
Bu kadar da yaklaşmışken. Anlaşılan o ki arkadaşlar, orayı bulduk.
Burası orası mı gerçekten?
Orası burası mı demek istiyorsun yani?
Bu burası, o orası, o orası, bu da burası.
Can düşünsün dertli dertli, Aslı da çözemez bu işi. Ben gezineyim kütüphaneyi, bir ipucu bulurum belki. O da ne?
Şimdi sıra geldi şifreyi.
Yukarıda bir robot var.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Demek robotun ihtiyacı olan bilgiler bu ufak tüpün içinde.
Peki onu nasıl kullanacağız Can?
Şimdi bakalım. Tornavida, pense, kablolar. Heh, işte.
Git, biz neredeyiz?
Doğru cevaplar için doğru soruları sormanız gerekir.
<laughs> Aldınız mı cevabı?
Robotun kafası iyice karışmış. Daha da karıştırmayın.
Teknik olarak kafasının karışması için kafasında bir şeylerin olması gerek. Lugit, burada ne yapmamız gerekiyor? Dama mı oynayacağız?
Bu küplerin denge noktaları zıt yönde değil, simetrik yöndedir.
Simetrik yön mü?
Şimdi bu küreler de siyah beyaz. Acaba neden?
Hayal gücünü zorlamana gerek yok. İlla ki mantıklı bir açıklaması vardır.
Peki bunlar niye küp değil de küre?
<laughs> Belki de ejderha yumurtasıdır ha?
Ejderha yumurtası böyle olmaz bir kere. Önce siyah kendi içinde, beyaz kendi içinde dengeli olacak. Böylece siyah ve beyaz uyum içinde bir arada durabilecek.
Mert, dikkat et. Bize çarpacaksın.
Hiç kımıldamayın. Aranızdan geçeceğim.
Hey, sen nereden çıktın?
Ben Logit.
Hızlı gitmeye. Sen bari dinle beni.
Bize bir şey olmaz. Merak etme.
Ah! Uf! Daha nasıl farklı olabilir ki?
Çekilin, ben de deneyeceğim. Çekilin, ben de deneyeceğim. Mert, ne yapıyorsun orada?
Beni yakaladınız. Size orijinal bir şaka hazırlıyordum.
Orijinal şakan bizi köprüden düşürmek miydi?
Hayır, sadece ayağınız biraz içeri girecekti.
İki tekerleği var.
Ah!